Sayın basın mensupları, bugün Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerimiz ile Beykoz Belediye'mize görevlendirilen müfettişler ve savcılık kanalıyla başlatıldığı ifade edilen Anadolu Ajansı tarafından duyurulan soruşturmalarla ilgili düşüncelerimizi ifade etmek üzere karşınızdayız. Diyeceğimiz şudur: biz bu gelişmeleri iktidarın yerel seçim kaybından sonra başlattığı yeni anayasa tartışmasından, İsrail bize saldıracak tartışmasından, Öcalan gelsin mecliste konuşsun tartışmasından ve Esenyurt Belediye'miz ile diğer belediyelere kayyum atayarak başlattığı tartışmalardan bağımsız görmüyoruz. Şimdi tüm bu tartışmalardan bir toplumsal destek alamayan, bu tartışmalarla gündemi ele alıp istediği gibi biçimlendirip, istediğini konuşup istemediklerinin konuşulmasına engel olmayı başaramayan iktidar yeni bir faza geçti. Zaten yerel seçimlerden hemen sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerini elini kolunu bağlama, hatta Türkiye Belediyeler Birliği seçimlerinde bile oy kullanma yetkisi olmayan küçük belde belediyelerini sisteme dahil edip acaba Türkiye Belediyeler Birliği'ni vermeyebilir miyiz? İller Bankası'ndan yıllardır yapılmayan kesintileri hemen isteyebilir miyiz? Sosyal Güvenlik Kurumu bütün alacakları tahsile girişsin gibi bir yaklaşımları vardı ve o takvim işliyor. Yıllardır AK Partili belediyelerin ödemediği S G K primlerini hepsini birden faiziyle birlikte bizden istiyorlar. Şimdi bu hakkaniyet olabilir mi? Hayır. Amaç ne? Efendim böyle yaparsak on yıldır AK Parti Belediyesi, on beş yıldır M H P Belediyesi'nin ödemediklerini faiziyle ve bir seferde C H P'li belediyeden isteyelim. Ödemezse haciz yollayalım, haciz de aciz gösterelim. Ya da hesaplara el koyalım. Gördünüz mü bak C H P geldi, belediye çalışanlarına kira ödeyemiyor, belediye çalışanlarına maaş ödeyemiyor. Belediye çalışanları maaşsız kaldı. Yarın C H P iktidar olursa devlet memurlarının da maaşını ödeyemez. Böyle bir yalana tenezzül ediyorlar. Buradan medet umuyorlar. Ve C H P'li belediyeleri itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Bütün hesap kitap bunun üzerine.
Bunu bazı yerlerde haciz yapmayı başardılar. Bazı yerlerde etkin mali tedbirlerle belediyelerimiz bunu aştı. Birçok yerde belediye başkanlarımız hem israfı bitirdikleri için hem de doğru yönetim anlayışlarıyla, piyasaya yarattıkları güvenle, buldukları kredilerle bu borç e, maaşları ödemeye, borçları ödemeye gayret ettiler ve Tayyip Bey istediği algıyı tam olarak yerleştiremedi. Biliyoruz ki üst düzey bürokratlara, yani güneş çarığı sıkıyor, çarık ayağı sıkıyor. O etrafındaki bakanlara, üst düzey bürokratlara, ya bu C H P bu işi çeviremez diyordunuz. Nefesini kesecektiniz, iflahını kesecektiniz. E bunlar halen çalışıyor. Bir şey yapın diyor ve herkes bir alta giderken dediğim gibi güneş çarığı çarık ayağı sıkıyor göya. Temel amaç Cumhuriyet Halk Partili belediyelere oy veren seçmeni cezalandırmak. Tabii o belediye sadece oy verenlere değil, veren vermeyen herkese hizmet ettiği için aslında Tayyip Bey'in o kente yaptığından o kentte yaşayan AK Partili, M H P'liler de ya da belediyeyi devraldık, çalışanların çok önemli bir kısmı AK Parti döneminde işe girmiş. Sen onun maaşını aksattığında aslında kendi döneminde işe aldığın belki partinin olanları da cezalandırıyorsun. Bu kadar gözleri dönmüş, bu kadar şuurları kapanmış. Dönüyor dönüyor, çıldırıyor çıldırıyor, C H P'li belediyelerin elini kolunu bağlayın diye. Konser tartışmaları, S G K borcu tartışmaları, müfettişler, soruşturmalar, bunlar karşımızdaki kötü aklın kendi menfaatini milletin menfaatinin üzerine koyan asıl hedefini su yüzüne çıkarmıştır. Yani ben bir kez daha seçilebilmek için gerekirse bir şehrin çöplerinin toplanmamasını, bir belediyenin çalışanlarının maaş alamadığı için kiralarını ödeyememesini, çocuğunun karnını doyuramamasını, bir şehirde kanalizasyon hizmetlerinin aksamasını göze alıyorum diyor. Yeter ki bu belediyelere iş yapamıyorlar, bakın belediyeyi kötü yönetiyorlar, ülkeyi de yönetemezler diyelim. Benim ülkedeki kötü yönetimime rağmen insanlar bana oy versin. Bu kadar ucuz, bu kadar basit bir hesapla karşı karşıyayız. İçişleri Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı'na, Çalışma Bakanlığı'na gidin C H P'li belediyelerde bir suç bulun. Bulamıyorsanız da bir suç uydurun talimatı verildiğini biliyoruz ve bugünlerde yaşıyoruz.
Bizim belediyelerimiz hesap vermekten kaçan belediyeler değildir. Belediye meclis toplantılarını canlı yayınlıyor belediyelerimiz. Tayyip Bey'in kendi belediyelerine C H P'li belediyeleri örnek gösterdiğini, geçen seçimin kaybından sonra biz de belediye meclis toplantılarını canlı yayınlamalıyız dediğini bir kez daha hatırlatırım. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler hiç yapılmamış öğrenci yurtlarını yapıyorlar. Hiç yapılmamış kreşleri inşa ediyorlar. Yeşil alanlar yapıyorlar. Sosyal yardımları önceki yönetimlere göre dört buçuk kat arttırdık ortalamada. Dört ila beş kat. Ortalama dört buçuk kat arttırdık. Bizim belediyelerimiz üreticiye destek veriyor. Öğrenciye burs veriyor. Yaşlılara evinde hizmet ediyor. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler dalında kalmış narenciyeyi toplayıp fakire dağıtıyor. Deprem bölgesindeki enkaz altındaki kayasıyı alıp dönüyor İstanbul'da yoksullara dağıtıyor. Ücreti karşılığında alıp yapıyor. Bunların hepsini bir bir yaşadık. Ya siz ne anlatıyorsunuz? Ne anlatıyorsunuz? Bütün Türkiye kent lokantalarını konuşuyor. Ne anlatıyorsunuz? İki tane maske dağıtamadınız. Maskeleri Cumhuriyet Halk Partili belediyeler dağıttı. Ankara'da belediyelerimiz yaptıkları dayanışma çağrılarıyla, belediyemiz yaptığı dayanışma çağrısıyla vatandaşın esnaftaki borcunu kapattı. Borcunu kapattı. Veresiye defterleri sıfırlandı. Esnaf rahat etti, millet mahcubiyetten kurtuldu. Bunları yaşayan millete efendim C H P belediyeciliği bilmez. Nasıl bilmez? Nasıl bildiğimizi millet sana öğretti. Bir beş yıl hep demiyor musunuz? Her şeyde sandığa sığınanlar, her kazandığı seçimden sonra önce aklandı, ibra oldu, sonraki yönetimin meşrulaştı diyenler. Ya çıktık işte kantara kardeşim. otuz bir Mart günü kantara çıktık. Millet karar verdi. Sana nüfusun yüzde yirmisini verdiler. Bize yüzde altmış beşini yönetme yetkisini verdiler. Ekonominin yüzde seksenini, yüzde seksenini C H P yönetiyor. Turizmde yüzde doksanın üstünde yer C H P'li belediyeler. Ne konuşuyorsun? Millet bir karar vermiş, kabulleneceksin, takdir edeceksin, örnek alacaksın, çalışacaksın. İyi belediyecilik yaparsan seçim kazanacaksın.
Bu kadar net. Bunun devamında açıkça şunu söylemek lazım. Biz yirmi beş yıl yönettikleri belediyelerde vatandaşa değil bir avuç azınlığa hizmet edenlerden aldık bu belediyeleri. Milletin parasını millet için değil, kendi çevresindeki derneklere, vakıflara ki yönetiminde de en yakınlarının bulunduğu derneklere, vakıflara aktaranlardan aldık biz bu belediyeleri. Helikoptere binip İstanbul'un üzerinde kupon arsa dağıtanlardan aldık İstanbul'u biz. Bunu şu Katarlılara verelim. Arap Şeyh'ine bir söz vermiştim, bu onu tutar mı? Buranın imarı kaç? Biz İstanbul'un üstünde helikopterle gezip kupon arsa dağıtanlardan olmadık. O arsaları yeşil alan yapıyoruz. Sarıyer'de belediyemizin gırtlağına çöktüğünüz vaktiyle buraya yedi yüz tane villa yapalım diye, oraya yedi yüz tane villa yapalım dediğiniz yere baştan aşağıya yeşil, çocukların gelip tarım yaptığı Atatürk'ten emanet bir okulu yeniden canlandırdık. Size kalsa yedi yüz tane villa istiyordunuz o güzelim Sarıyer tepesinde. Şimdi çıkmış bize itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Çıkıp bize belediyecilik konusunda ahkam kesiyorlar. Biz hiçbir denetimden kaçmadık, kaçmayacağız. AK Partili belediyelere tek müfettiş yollamayanlara sesleniyorum. Bakın, İstanbul Büyükşehir otuz altı dosyada bildirimde bulundu, suç duyurusunda bulundu, tık yok. Ankara Büyükşehir Melih Gökçek dönemine ilişkin kırk suç duyurusu, kırk bildirim, kırk çağrı, kırk dosya, tık yok. Yeni M H P'den aldığımız Manisa Büyükşehir sekiz büyük yolsuzluk dosyası, ikisi savcıda. Savcılar müfettiş talep etmiş mi? Tık yok. Aylardır bekliyor. Altı tanesi dahili denetimde. İçişleri Bakanlığı. Bir müfettiş yolladın mı Manisa'nın M H P dönemini araştırmaya? Defalarca mecliste ben anlattım. Bütün Türkiye şimdi duysun. Manisa'nın M H P'li belediye başkanı yola beş kattan on beş kata imar verirken bir becaişle bir parkla arsasını değiştirip kendi devasa arsalarına bağlantı kurdurup bir cümle ekletip ana yola bağlantısı olanlar da diye on beş kata çıkarmıştı kendine üç yüz küsür fazladan daire. Anlattım, Devlet Bey duymadı sesimi. Anlattım, İçişleri Bakanlığı duymadı sesimi. Anlattık anlattık duymadılar. Manisalılar sesimizi duydular. O belediyeyi yüzde altmış oyla C H P'ye verdiler. Geçtiğimiz ay yapılan düzenlemeyle on beş kat indi beş kata tekrar arkadaşlar. Biz böyle belediyecilik yapıyoruz. Millet bize M H P'li belediye başkanının haksız üç yüz küsur dairesini ondan geri al diye oy verdi. Çatır çatır aldık. Yalvarıyordum Devlet Bey yapmayın bu, buna izin vermeyin diye. Ne yaptınız? Ne yaptınız? O belediye başkanı tekrar aday yaptınız. Millet de size demokrasi tokatını Manisa'da da çaktı, bütün Türkiye'de de çaktı. Siz busunuz, sizin belediye başkanınız bu. Kendi arsalarına adam beş kattan on beş kata imar vermek için orada değişiklik yapar mı? Yaptı. Millet de elinden aldı, biz de elinden aldık. Otursunlar ağlasınlar şimdi. Diğer taraftan, diğer taraftan yaratılmaya çalışılan algı ortada. Ama bir de dönün bakın bakalım. Şimdi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi organizasyon hizmeti iki bin yirmi üç yılı ihale kayıt nosu bu yüz doksan sekiz milyon. Efendim onların da konserleri var. Kocaeli'de verdi dedim diye. Büyükşehir Belediye Başkanı konuşuyor. Organizasyon hizmeti Ümraniye Belediyesi seksen beş milyon. Konya Büyükşehir yetmiş dokuz milyon. Efendim benimki konser değil. Kardeşim bir iddia var. Bu iddia bizim belediyeler için söylendiğinde üç konsere bir haftalık sahneye organizasyonuna, üç meşhur sanatçı konserine yetmiş milyon düşüyor, tane başına yirmi milyon sanatçıya bu pat yolluyorsun. İyi yaptın, hoş gelmiş, sefa gelmiş. Vereceğiz hesabını. yüz doksan sekiz milyon organizasyon hizmeti konser değilmiş, kampmış. Bu kadar AK Partili belediye yüz doksan sekiz, seksen beş, yetmiş dokuz, altmış dokuz, altmış dört, elli dört gidiyor. Bakın şuraya kadar yirmi, Fatih Belediyesi'nin yirmi iki milyonu var. iki bin yirmi üçün parasıyla. Hepsi burada. Birinde müfettiş var mı? Birinde. Birine yolluyor musunuz müfettiş? O yüzden bakın on altı ilde sekiz yüz milyon liraya Kültür Yolu Festivali. Bakanlığın böldüğünde yetmiş milyon çıkıyor her bir festivalin maliyeti. Peki esas şunu soralım. Tasarruf genelgesine konserleri koymamanın gerekçesi nedir? Bakan bunu açıklasın. Kreş tasarrufa giriyor, yurt tasarrufa giriyor, nefes alsan tasarrufa giriyor, konser tasarrufa girmiyor. Ülkeyi yöneten sizsiniz. Burada eğri oturup doğru konuşmak gerekirse benim kamu görevlilerine yapacağım uyarı şu. Ben Sayıştay'a çok saygılıyım. Meclis adına yapıyorlar. Mülkiye müfettişlerine çok saygılıyım. Devlet adına yapıyorlar.
Yalnız gittiğiniz yerde size varsa bir şey bulun yazın. Bugüne kadar zaten neyi yazdığınızda hesabını veremedik. Bulun yazın. Ama araştırın, karıştırın, bunları suça bulaştırın talimatına uyanın devlete değil AK Parti'ye hizmet ettiğini de unutmam, unutturmam. Gidin, namusunuzla denetleyin, namussuzluk varsa çıkarın. Ama namussuzca verilen siyasi talimatlarla suç icat etmeye çalışmayın. Yoksa hepinizin bugün de yarın iktidarımızda da başımızın gözümüzün üstünde yeriniz var. Devletin parasını, milletin parasını devlet adına denetleyen en kutsal meslektir. Bizim denetlenmekten korkumuz yok. Ama bir takım siyasi operasyonlara kimse alet olmasın. Atılan her imzanın, atılan her iftiranın bir gün gelir hesabı sorulur. Bu ülkede bu iktidar gidiyor. Paniği görüyorsunuz. Bu panikle yapılan işlerde birilerinin paniğine alet olup suça bulaşmayın. Suç varsa ortaya çıkarın. Suçu varsa ortaya çıkarın. Ama suç icat edeceğiz diye suça bulaşmayın. Benim size yapacağım en önemli uyarı budur. Peki Tayyip Bey'e soruyorum, net soruyorum. Sen Ankara, İstanbul, Bursa, Balıkesir, Düzce, Niğde'nin de içinde olduğu on belediye başkanını istifa ettirdin. Etmezseniz gereğini biz yaparız dedin. Bir partinin genel başkanı bir belediye başkanını partiden atabilir ama görevden alamaz. Kim alabilir? İçişleri Bakanlığı alabilir. Ne durumda alabilir? Terör ya da yolsuzluk varsa. Terörde yargılamayı bile beklemeden, yolsuzlukta yargı sonucuna göre. Bu lafı söyledin, bu onu kimi ağlaya ağlaya, kimi güle oynaya istifa etti. Ne oldu o belediyelerde? Belediye başkanlarını FETÖ'den yargıladın mı? Yok. Yolsuzluktan araştırdın mı? Yok. Bir müfettiş yolladın da istifa ettirdiğin bir belediye başkanına bir soru sordun mu? O belediyede tahkikat yapıp, çünkü bu adam ya FETÖ'cü ya hırsız. Öyle dedin diye istifa etti. Gelmiş şimdi bana, efendim konser pahalıymış, algı operasyonu yapıyor. Bakın, pahalıysa bu konserlerin hepsi pahalı. Hepsine yolla, hepsini araştır, aynı standartlarda denetle başımla beraber. Ama bu kadar haksızlıkla yapılan bir algı operasyonuna teslim olmayız. Bunlara tekil tekil değil, bütün bütün cevap vereceğiz. Bütün bütün hep beraber. Siz belediye başkanlarımızı öyle bir takım algı operasyonlarıyla itibarsızlaştırmaya çalışıyorsanız onların karnesi otuz bir Mart'ta beş pekiyi aferin.
Ankara'da da öyle, İstanbul Büyükşehir'de de öyle. O yüzden hani ya on yedi yirmi beş Aralık oluyor, ayakkabılardan paralar çıkıyor, ayakkabı kutularından seçim oluyor. Seçimden sonra bunu sorana biz millete hesabını verdik. otuz bir Mart o zamanın seçimini otuz Mart'ı kazandık. Biz sandıkta hesap verdik dediniz. Dört tane bakanı yollamadınız Yüce Divan'a. Yani Anayasa Mahkemesi Yüce Divan yerine sandık akladı bizi dediniz. Ya sandıkta aklama meselesi size olunca oluyor da Cumhuriyet Halk Partili belediyeler siz aklandıysanız sandıkta bizimkiler her türlü denetimin, her türlü yapacağınız teftişin bin katını sandıkta verdiler, bembeyaz çıktılar. Bu ne hazımsızlık kardeşim? Kararı millet veriyorsa verdi Mart'ta. Millet verecekse verecek gelecek seçimlerde. Şimdi bu yaptığınız iş ne? Ya bütün belediyelere yolla ya Cumhuriyet Halk Partisi'nde suç uydurmak üzere özel görevlendirmeler yapma. Bak Beykoz yirmi milyon harcamış. yirmi milyon üzerinde yirmi iki tane AK Partili belediye var. Hatta buradakilerin içinde iki bin yirmi üç yılları var. Dolara çevir, hepsi yirmi milyon üzerinde. Nereye yolluyorsun? Beykoz Belediyesi'ne. Kim yolluyor? Sayın Barış Duman. Kim Barış Duman? Fahrettin Altun'un kuzeni. O kadar savcı dururken, bu kadar savcı dururken Balıkesir'de, Başakşehir'de, Bursa'da, Sakarya'da, Sultangazi'de, Kocaeli'nde, Malatya'da bir savcı harekete geçiyor. O savcı da Fahrettin Altun'un kuzeni çıkıyor. Bu işler sistematik bir saldırı, itibar suikastı yapmaya çalışıyorlar. Bizim bütün itirazımız, bütün yaklaşımımız da buna. Şunu söyleyelim. Sosyal Güvenlik Kurumu ne zamandan beri tweetlere cevap vermeye başladı? Sosyal Güvenlik Kurumu cevap verecekse şuna cevap verecek. Süleymanpaşa Belediyesi bir dönem AK Parti'ye geçti. S G K borçları bitmiş. Nasıl ödemiş bunlar dedik? Nasıl ödemiş biliyor musunuz? Arsa vermişler, borçtan düşmüşler. Yalnız arsanın bir özelliği var. Biz de arsa vermek istiyoruz, almıyorlar. Mahsuplaşalım diyoruz, almıyorlar. Cillop gibi arsayı almıyorlar. Süleymanpaşa'dakinin üstünde cami var. O borcun tahsil kabiliyeti var mı? Camiyi yıkıp da arsayı mı müteahhite vereceksin? Camiyi tahliye edip arsayı mı satacaksın? Üstünde camisiyle arsayı borçtan düşüyorsun. Balıkesir'de yapmışsın, Bursa'da yapmışsın, Süleymanpaşa'da yapmışsın. Bizim üzerine her şey yapılabilecek arsamızı borçtan düşüyor. Neden? Parayı ver, parayı diyor. Arsa vereyim, parayı ver diyor. O parayı alacak, bizim hizmet aksayacak, Tayyip Bey de seçim kazanacak.
Böyle seçim kazanmaya kaldıysa iş, zaten bu iş çoktan bitmiş. Çoktan bitmiş. O yüzden hepimiz büyük bir dikkatle yapılanları takip ediyoruz. Ve bu Cumhur İttifakı'nın kendi içindeki krizle meşgul olmak yerine bize bir kriz ihraç etmeye çalıştığını dikkatle takip ediyoruz. Milletin derdiyle meşgul değiller. Hem kendi aralarındaki krizi gölgelemek hem vatandaşın asıl gündeminin üzerine perde çekmek için her türlü hukuksuzluktan medet umar hale gelmişler. Bu biraz önce söylediğim gibi bir gücün değil, milletin de gözünde bir acziyetin göstergesi. Bundan sonra biz gelen belediye başkanlarına, bakın toplam iki yüz otuz tane müfettiş gelmiş gitmiş belediyemize. Bir müfettiş gitmeyen AK Partili belediyeler ortada, bizde kalıcı odalar veriliyor. Nasıl eksik olmuyorlar diye. Aylarca çalışıyorlar. Biri gidiyor, biri geliyor. Vardı da iki bin on dokuzdan önce o kadar belediye vardı elimizde. Bir tanesinde bir şey çıkarabildiniz mi? Bir tanesinde. Menemen'i biz duyduk, biz müfettiş yolladık, biz partiden attık. İki hafta sonra koştunuz, görevden aldınız, halen daha o işlerle, böyle alengirli işlerle meşgulsünüz. Var mı Cumhuriyet Halk Partisi'nde bulabildiğiniz bir şey, çıkarabildiğiniz bir şey? O yüzden asla ve asla gerçek gündemden kopmayacağız. Bu meselede buyursun gelsinler, teftişlerini yapsınlar. Ama asla ve asla vatandaşın yoksulluğunu, işsizliğini, asgari ücretin on yedi bin lira asgari ücreti yirmi bir bin liraya çıkarmaya çalışmalarını asla ve asla unutturmayacağız. otuz bin liralık asgari ücret teklifimizi sonuna kadar il il, ilçe ilçe, mahalle mahalle savunacağız. Bu hafta sonu başlıyor milletvekilleri, seksen bir ilde olacağız. Ve size bu millete çektirdiklerinizin hesabını soracağız. Bizim verilemeyecek hesabımız yok. Milletin güven duyduğu beş yılın sonunda büyük bir başarı gösterdikleri için ödüllendirdiği belediyelerimizi sizin kin duyduğunuz için itibarsızlaştırmanıza da izin vermeyeceğiz. Bundan sonra bir adım daha atarsan çıkıp yine her türlü geçmişteki rezilliğinizi, rezaletinizi Manisa Büyükşehir M H P'ye göstererek ve anlatarak, Diğer AK Partili belediyelerin geçmişte yaptıklarını ve buna karşı nasıl hiçbir şey yapmadığınızı anlatarak ben buradayım. Muhatabınız benim kardeşim. Gelin cevabınızı alın. Bu milleti kandıramazsınız. Belediye başkanlarımızı sindiremezsiniz. Hiçbirisini size ezdirmeyiz. Hepsinin, hepsinin dürüstlüğüne kendi namusumla kefilim. Bu kadar söylüyorum. Bundan sonraki süreçte de bu mevzuları gündeme getirmeye kalktıklarında, yeni yalanlar attıklarında karşılarında bizi bulmaya devam edecekler. Yıldız Hanım, şimdi soru şu: Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten iktidarla normalleştiği falan yok. Bir türlü anlanmak istemeyen konuya açıklık getireyim. Biz bu iktidarın kötücül aklına rağmen onu seçen seçmene duyduğumuz hürmeti ifade ediyoruz. AK Parti ve M H P'lilere biraz önce de onlara seslendim zaten. Bunun dışında bu iktidarın, bu iktidarın yapmadığı işler vardı. Şehit cenazesinde ana muhalefetle el sıkışmamak gibi. Bunu Anadolu'da takdir eden varsa devam ettirelim. Ülkenin kurucu partisine herhangi bir konuda bilgi vermemek gibi. Bunu takdir eden varsa Anadolu'da devam ettirsinler. Biz normali budur dedik. Normali budur. Tayyip Bey'in bu binaya gelmesi, bu ülkenin kurucu partisi, bayrağı indirecekler dediği binaya bayrak göndere çekilirken girmesi, vatanı böldürecekler dediği binada gelip çay içmesi ve bizim bu ülkeyi hukuk devletine davet etmemizi dinlemesi normaldir. Ben bunun savunuyorum bunu. Yaptığımız uyarılar, çağrılar normaldir. Ben Vera'nın babasına kavuşmasını, Anayasa Mahkemesi'ne, A İ H M kararlarına uyulmasına davet etmem normaldir. on bin liralık o gün için, bugün için on iki bin beş yüz lira alan on bin lirası on iki bin beş yüze çıkarıldığında şu anda o günkü yedi bin liraya düşmüş olan emekli maaşına itiraz etmem normaldir. on yedi bin lira asgari ücrete dört kez zam yapması gerekirken, seçim öncesi öyle söz veriyordu, zam yapmayıp o parayı ilk günkü parayla on bir bin liraya düşürenlere itiraz etmem normaldir. Varıp da kendime, yakınıma, bilmem neme bir şey istemem, onun mücadelesini vermem değil. Öyle bir şey varsa tutanak altında, onlar da tutanak tuttu, biz de tutanak tuttuk sonuna kadar. Bu milletin haklı taleplerinden başka ne konuşmuşuz da normalleşme? Ben milletle normalleşmeye sonuna kadar devam edeceğim. Normal olanı yapmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Normali milletin hakkını aramamızdır. Günü geldiğinde de iktidar olup o hakkı vermek görevi Cumhuriyet Halk Partisi'nindir. Teşekkür ediyorum.